Bugün sizinle FC Mobil oynuyoruz. Bugün Hira yanımda yok. Tabii olsa da izin vermezdim ben bu oyunu oynamama. Neyse, önce şu paketi açalım. İnşallah Ronaldo gelir. Ama ümidim yok. Kim geldi bilmiyorum. Kesin saçımı karınca gitti. Şu an mutfaktayım. Birkaç şey kalmış, onları yiyorum. Şimdi antrenman başlıyor. Ronaldo gol. Ronaldo paketten çıktı arkadaşlar bu arada. Şunları. Geldim. Ronaldo geri dön. Ronaldo geri döndü. Gol. Attı Ronaldo golü. Antrenmanı kolay bir atladık. Ellerimi yapayım. Şimdi atlasana oğlum. Atlamıyor bu. Şimdi şunu da yapayım arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Maça başlıyoruz, biz 98 gelmiş. Ronaldo'ya da geri gelince 98 gen oldu.
Esa cintura suelta.
Müzikte Ronaldo burada. Yanında var. Şunu kapatayım. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Açayım şunu içeri. Hadi. Ah be. Vuramadım. Abdülkerim. Marco. Reijnders. Ronaldo geliyoruz. Arkadaşlar Mert al topu. Ne oldu hocam? Hocalar böyle ya arkadaşlar. Çok kötü hocalar. Şimdi Arda. Traore, Reijnders. Snyder. Şimdi gelmeye çalışıyorlar. Mert kes. Ne var Allah aşkına ya. Arkadaşlar bu hakem bizi tutmayacak belli. Bize bir faul bile vermez. Şimdi mesela şunun topu alınca bir şey verebilir. Her an bir şey verebilir bu hakem. Kahramanları tutuyor bence bu hakem.
Mert. Geliyoruz arkadaşlar. Pres orada. Ronaldo olsun. Hadi. Ya bu ne ya? Boşuna mı paketleri sen ya? Of. O kadar istedim arkadaşlar. Ronaldo yine atamadı ya. Kızdım ha gerçekten. At. Power verdim. Yes. Budur. Sonunda be. O kadar kaçırırsın. Kaçırdı, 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 kaçırdı. Neyse Palmer attı en azından asist yapsın. Oh be. Hem de yumurta varsa kahvaltıdan kalma şeyler. Sneijder nasıl pas o? Kaptırdık diye düşündüm. Ronaldo geldiğinden beri bir şeyler yapamıyor ya. Traore. Akanji. Geliyoruz arkadaşlar. Biraz kolay olacak galiba gelmemiz. Yok, kolay olmadı. Yine defans. Yine defans. Yine defans. Yine defans. Ronaldo nerede? Abdülkerim açtım ortayı ben. Oh be. Harika vurdu ama arkadaşlar. Kafayı. Golü de attık. Budur be. 3-0. Bu maç bizim. Kazanacağız arkadaşlar. Sevinemiyorum ben. Buna kadar sevinemiyorum. Traore. Geliyorlar. Hayır. Hayır. Dikkatli olalım. Hadi Ronaldo. Yok sever be hocam be. 4-0 olsaydı. Neyse 4-0 yapamadık arkadaşlar ama. Neyse 3-0 oldu. Ama zorluğuna ama çabukluğuna bakarsak. Neyse. İnanılmaz kahramanlar paketi açtım. 3000 jeton. Bir antrenmanda tavşan tunnel. Ben bunun bakını buldum arkadaşlar. Şimdi girsin. Burada ses geliyor. Bir şey diyor annem yine. Dur sesini kısayım şunu azıcık. Böyle pas yapacağımız arkadaşlar. Tek de ben hallederim şimdi onu. 1000 puan, 1200, 1400, 1600, 1800, 2000, 2400 falan falan. Böyle geçiyorum. 2800 bitti. Bu kadar kolay. Pas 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 pas. Böyle.
Ben telefonu kapatmış annem telefondu. Ben de şunu bitireyim, yastıklarını yapacağım. Şimdi bunlardan birini bir de transfer yapmaya çalışacağım bu videoda. Bakalım stopere. Birini transfer edersem çok iyi. Uzun süredir futbolla ilgili videolar gelmiyordu. Kanalımızda gerçi az var ama neyse. Pres yeni aldık bu pres. İyi bir golcü geldi. İyi bir geldi bana. Bu maçta Ronaldo gol atamazsa artık Ronaldo'ya kızacağım valla. Haaland var yerine onu geçiririm ha. Abdülkerim. Kaç maçtır gol atamıyor Ronaldo. Alalı bir süre oldu. Oruç. Hocam ne var? Güzel olsun faul. Kime verdi faulü? Arkadaşlar ya diğerlerine vermiş. Zıpla. Zıplayamadım. Dokunamadık. Bir an o kadar kapsaydı o topu. Çok kötü olacaktı. Ben baskıyla alırım o topu. Ah be. Çıkmalarına izin vermeyin. Defans. Defans beyler, defans. Defans, Allah'ın seven defansa gelsin. Palmer. Herkes hata. Baskı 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 baskı. Aferin Mert. Çıkın çıkın oradan. Hadi hadi at bunu. Nasıl kaçırdı ya? Nasıl kaçırdı onu? Hadi. Bunu da kaçırdı. Niye hep takımın en iyisi kaçırıyor bütün golleri ya? Of. Ya bu ne? Oruç atak yemeyin. 2-1 bitemez bu maç. Daha fazla atacağız. Hocam faul bize olmalı. Bize değilmiş. Onlara nasıl oluyor faul? Dokunamadı. Abdülkerim defans hattında iki tane Türk var. Bir de ileride üçüncü Türk var. Ama bir tanesini alacağım kadroma, Abdülkerim'i. Yerine iyi bir transfer yapmaya çalışacağım bu parayla da. Param yetmeyecek büyük ihtimalle. Of. Arkadaşlar tehlikeli geliyorlar. Ama şimdi atak sırası bizim. Ronaldo geç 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 ileri geç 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 bitti. Oh be, sonunda be, sonunda ya. Sonunda atmayı başardı be. Arkadaşlar sonunda attı Ronaldo Nazario. Sonunda.
Bir tane daha atalım. Ronaldo Nazario. Bitir oğlum. Abi. Alışsın azıcık takıma Ronaldo ya. Alışamadı galiba. Oğlum. Bitir, bitir. Ya pas verme. Arda bitir. Ya. Of ya. Pas verdi ya. Bitir, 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 bitir. Ya. 8 attı. Oh be. Oh be. Sonunda golleri atabildi be. Saçını da bayağı detaylı yapmışlar. Hakikaten Ronaldo'nun saçını detaylı yapmışlar. Arkadaşlar ya. Geliyorlar. Hayır, son dakika golü yemeyelim. Yemeyelim, rahatız rahatız. Son dakika golü gelir mi dedim. Ronaldo'ya gitseymiş, o zamana kadar maç bitmeseymiş geliyormuş. Neyse. Hadi devam. Bu maç da bitti. Paralara bakacağız bakalım ne kadar. 2000'lerde verirse çok iyi. Kahramanlar paketi 1200 verdi. Ben önce bir Karo'yu geliştireyim. Mascherano vardı bir tane. Ronaldo'yu geliştireceğim. İnşallah başarılı olur yani. Mascherano başarılı olacak. Başarılı. Tamam. Oldu 103 Ronaldo. Artık Ronaldo'muz 103 arkadaşlar. Antrenman yaptırayım azıcık şuna. Antrenman oyuncular boşa gitmesin, burada trilyon tane oyuncu duruyor. Komandanın hepsini, komandayla hepsini yapın, hepsini. 15 olmuş. Ben de yeterli kadar şunu da yapın. Karavalda gitsin. Git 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 git. Bunların hepsi kötü kart arkadaşlar. Başlangıç olsa hiçbir şey, hiçbirini yapmazdım ama başlangıç değil. Ben gelişmişim. Bunlar 70'lik adam. Garnacho sen de nereye kadar duruyorsun? Kayıt git. Kübler git. Karo git. Git git git. Git git git. Otomatik seç. 13 seviye oldu. Tamam. Hayır, antrenman yaptırmadım.
Seviye 13. Antrenman yaptırıyorum. Bir bakayım, video 12 dakika olmuş arkadaşlar. Son maçı oynayıp videoyu bitireceğim. Aynen bir odaya. Şimdi son maçı oynayacağım. Ay, yanlış yere girdim. Çık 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 çık. Ben transferlerle yanlış yere girmeye devam ediyorum. Kahramanlar. Kahramanlar fazla sürede kalmıştık. Ondan devam edeceğiz. Son maçını oynayacağız. Buradaymış. La Liga oyuncusu. Bu önemli paketten güzel birini istiyorum. Stoper Ramos. Ramos diyorum. Arkadaşlar şimdi hadi. Bu arada benim kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Tatlı Kedi Engin ve babası adı. Kuzenimin de kanalına abone olun arkadaşlar. Prenses Berlin'le eğlence. Hadi abartmayalım. Şimdi Ronaldo. Kazanalım şu maçı. En zoru bu zaten. Rajinders. Ramirez arkadaşlar yetiş. Rajinders. Ayağından kaçtı ama Rajinders'ten harika bir baskı. Pres kaçıyor. Kaçtı Pres. Orada. Hadi. Hadi la bitir. Bitiremediler. Bitiremediler. Şimdi Snyder. Ne oldu hocam? Hocam ne var ya? Of. Oradan faul olsaydı Arda'yla atmıştım bu arada arkadaşlar. Atmıştım diye düşünüyorum. İşte o kadar mıyım? Şimdi koş Palmer. Ya yetişemedi. Cole Palmer. Snyder. Biraz daha hızlı pas atsaydım keşke. Hızlı atılmayı bilmiyorum da. Keşke biraz daha hızlı atsaydı. Ronaldo'dan nasıl çalıyor ya? Arkadaşlar, Snyder. Arkadaşlar kakam geldi ama yine de videoya devam ediyorum. Bunun için sizden abone istiyorum. Abone. Aa, gir. Aa. Arkadaşlar Ronaldo rövaşataya kalktı ama girmedi. Kapı çal, bir şey oldu. Çat diye ses geldi. Ben şey yaparken bir şey oldu.